Muhalefet habercisi Berat Kandil'i de yürekten kutluyorum. Bugün bu güzel eserimizin açılışında bizleri yalnız
Kutlu yolda Türkiye'mizi durmak yok, yola devam diyerek güçlendirdik, zenginleştirdik, kalkındırdık. Türkiye yüzyılından bahsediyoruz. Ve Türkiye yüzyılı derken bu yüzyılın hikayesini hep birlikte yazacağız, sizlerle birlikte yazacağız, omuz omuzacağız. AK Parti bir marka demiştik. Elhamdülillah ben de 15 yıldır bir teşkilat mensubu olarak bu kutlu
Yeni Sosyal Hizmet Merkezimizin hizmet ve hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu merkezimiz ile bakanlık olarak sunduğumuz tüm merkezimizin de etüt proje çalışmaları devam ediyor. Değerli misafirler, değerli hemşehrilerim, kıymetli basın mensupları, Konya'yı çok iyi tanıyan talepler onda maşallah. Çok tebrik ediyorum. Gerçekten vekilimiz yıllardır halkın içinden. Keza Meryem Gökhan milletvekilimiz de öyle. Selamlıyorum. Sözlerime son verirken mübarek Ramazan ayının müjdecisi olan Berat Kandilimizi tebrik ediyorum. Rabbim inşallah dualarımızı kabul eylesin. Hayırlı kandiller diliyorum. Sağ olun, var olun.
güncel bedelle 25,5 milyon liraya mal olan kapalı pazar alanımız inşallah Yunak'ımıza hayırlı mübarek olsun. Sayın Bakanım, kıymetli hemşerilerimiz, eser ve hizmet siyasetiyle ve gönül belediyeciliği anlayışıyla şehrimizin 31 ilçesiyle birlikte kalkınmak için büyük bir çaba sarf ediyoruz. Bu doğrultuda Yunak ilçemize de altyapıdan tarımsal desteklere, eğitimden sağlığa, sanattan spora her anlamda önemli hizmetlerde bulunduk.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bu kutlu yolda Türkiye'mizi durmak yok, yola devam diyerek güçlendirdik, zenginleştirdik, kalkındırdık, demokratikleştirdik. Çok daha farklı bir noktaya getirdik. Artık Türkiye yüzyılından bahsediyoruz.
Ve Türkiye Yüzyılı derken bu yüzyılın hikayesini hep birlikte yazacağız, sizlerle birlikte yazacağız, omuz omuza. Bu yürüyüşümüz, kutlu yürüyüşümüz, dava yürüyüşümüz sizlerle birlikte sürdürmeye devam edeceğiz.
Bu güçle Allah'ın izniyle Yunak'a çok daha güzel hizmetleri yapmaya devam edeceğiz. Büyükşehirimiz Uğur İbrahim Altay, Dünya Belediyeler Birliği Başkanımız güzel bir eser kazandırıldı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kıymetli hemşerilerim, biliyorsunuz önceki gelişimde Yunak'a bir sosyal hizmet merkezi sözü de vermiştim. Bugün de inşallah sosyal hizmet merkezimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Yeni sosyal hizmet merkezimizin hizmet ve hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu merkezimiz ile bakanlık olarak sunduğumuz tüm hizmetlere bütün vatandaşlarımız tek bir noktadan ulaşabilecekler. Konya'nın genelinde 3 huzurevi yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezi, 2 çocuk destek merkezi, 2 sevgi evini hizmete açtık. Meram'da bir huzurevi yaşlı bakım ve rehabilitasyon merkezimiz ile Selçuklu'da bir engelsiz yaşam merkezimizin de etüt proje çalışmaları devam ediyor. Değerli misafirler, değerli hemşehrilerim, kıymetli basın mensupları, Konya'yı çok iyi tanıyan ve yeni nesil projelerle şehrin gelişimini hızlandıran Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay Beyefendi ile inşallah yeni dönemde de çalışmalarımızı aralıksız sürdüreceğiz. Yunak ilçemizi her yönden güzelleştiren Belediye Başkanımız Sayın Ali Konak Beyefendi'ye değerli hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yeni dönemde Cumhur İttifakımızın ortak adayı Sayın Süphan Günaltay Beyefendi ile Yunak ilçemiz için en iyisini sunmaya, hep beraber büyüyüp gelişmeye devam edeceğiz. Bu bir bayrak yarışıdır. Devletimiz, AK Partimiz her zaman bayrakları devredebilmiştir ve bunu çok sağlıklı bir ortamda, birlik beraberlik içerisinde yapmıştır. Bu birlik beraberliği ben Yunak'ta da görüyorum. İnşallah el birliğiyle 1 Nisan'da hizmet ve eser belediyeciliği Yunak'ta da devam edecek. Halkımızın Cumhur İttifakı'na gösterdiği teveccühle hep beraber büyüyüp gelişmeyi sürdüreceğiz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimize hizmet etmek için hepimiz için büyük bir onurdur. Bugüne kadar bizi ailenizin bir ferdi gibi desteklediniz. Bizimle yol aldığınız için her birinize canı gönülden teşekkür ediyorum.
Konya ve Ankara gibi biz de yan yana can canayız.
Razı ol ya Rabbi. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, memleketimizi her türlü kötülükten, felaketten, musibetten emin eyle. İlahi dualarımızı kabul eyle. Dualarımızın kabulü, hayırların fethi, şerlerinde.
Evet, hazırsak açılışımızı gerçekleştirelim. Tüm Yunaklı esnaflarımıza hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.